Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Din kültürü dersinizden birinci yazılıya hazırlık videosuyla sizlerle beraberim. Güzel sorular hazırladım. Amacım hem yazılıya hazırlık yapmak hem de öğrendiğiniz konuları şöyle baştan sona bir tekrar etmek. Birinci soruyu hemen okuyalım. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimeler ile doldurunuz diyor. Şimdi burada açıklamalar var. Bu açıklamaları okuyup neye karşılık geliyorsa onu bulmaya çalışacağız. Ben özellikle kelimeleri buraya yazmadım. Dedim ya, konu tekrar yapmak istediğim için. Öğretmeniniz böyle bir şey hazırlarsa muhtemelen buraya kelimeleri de koyar. Birazcık zor olmasını isteyebilir. Okuyalım bakalım. Allah'ın bir ve tek olduğuna, onun eşi ve benzerinin olmadığına inanmak. Ona hiçbir şeyi şirk koşmadan ibadeti yalnızca Allah için yapmak, İslam dininde nokta nokta inancı olarak adlandırılır. Nedir bu? Tevhid inancı. O zaman buraya tevhid yazalım. İkincisi, yaratılmış bütün varlıklara şefkat gösteren, fark gözetmeksizin insanlara merhamet eden, sürekli nimetler veren, rahmeti sonsuz olan. Bu nedir? Rahman. Evet, şöyle yazalım. Rahman oluyor. Yarattığı bütün varlıklara karşılık beklemeden nimetler veren, onları koruyan, esirgeyen, bağışlayan ve onlara merhamet eden Allah'ın ahirette kendisine inanan kullarına şefkat etmesi ve onları ödüllendirmesi. Bu da Rahim oluyor. Hani besmele çekerken Bismillahirrahmanirrahim diyoruz değil mi? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz demek istiyoruz. İşte buradaki Rahman ve Rahim sözcüklerinin anlamları bunlar. Allah'ın gizli ve açık ne varsa her şeyi bilmesi demektir. Bu da alim. Allah'ın isimlerinden. Allah her şeyi işitir. Şuraya bir yıldız koyalım da belli olsun. Bir kelebeğin o zarif hareketindeki sesi de en çok gürültü çıkaran bir canlı veya cansız varlığın çıkardığı sesi de duyar. Bu da Semi diyoruz. Allah her şeyi görür. Yerin altında, üstünde, uzayda, denizlerin derinliğinde, gecenin zifiri karanlığında bile her şeyi görür. Sınırlı olma bizim içindir. Yani Allah'ın her şeyi görmesi sınırsızdır. Sınırlı olmak insanlar içindir yani. Gece ve karanlık bizim içindir. Allah için böyle engeller yoktur. Bu da basir diyoruz.
Bazen basar da denebilir bazı kitaplarda. Ders kitabında basir olarak yazdığı için bu şekilde yazdım ben. Devam edelim. Allah sonsuz güç ve kuvvet sahibidir. Dünyanın en güçlü insanına bile gücü veren Allah'tır. Eğer Allah bize güç vermese biz elimizi bile kaldıramayız. Bir adım bile atamayız. Ama Yüce Rabbimiz her istediğini yapabilecek güçtedir. Allah neyin olmasını isterse ona ol der ve hemen oluverir. Onun istemesini ve yaratmasını engelleyecek hiçbir güç yoktur. Bu da kadir oluyor. Yazalım. Ve birinci soruyu tamamladık. İkinci sorumuz tevhid inancını anlatan iki tane ifade yazınız diyor. Burada bir örnek de var. Cümle biraz bozuk olduğu için ben düzeltmek için şurayı karaladım. Okuyalım örneğimizi. Allah bir ve ibadet edilecek tek ilahtır. Bu tevhid inancını anlatan bir ifade. İki tane de biz yazacağız. Aslında tevhid inancı deyince aklımıza ne geliyor? İhlas suresi geliyor. İhlas suresinde bunlar var. Şimdi bunlardan iki tane önce sözlü olarak söylüyorum. Sonra da yazacağım. Bir tanesi Allah'ın eşi, benzeri ve ortağı yoktur. Bunu yazabiliriz. Başka? Allah her şeyi yoktan var eden ve her şeyin sahibidir. Bunu da yazabiliriz. Sorumuzu tamamladık. Üçüncü soru İhlas suresini ve anlamını yazınız diyor. Öğretmeniniz bu şekilde de sorabilir ya da kendisi yazar mesela sureyi. Bazı yerlerini boş bırakabilir. O boşlukları doldurun da diyebilir. Çeşitli şekillerde sorabilir. Ben bu şekilde aldım. İhlas suresini önce bir okuyalım. Anlamını da söyleyelim. Yazma aşamasını en sona bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahü's samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekullehu küfüven ehad. Anlamı şöyle. De ki o Allah'tır, tektir. Allah hiçbir şeye muhtaç olmayandır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir eşi, benzeri yoktur. Şimdi bunları yazalım.
Dördüncü sorumuz, Hazreti Peygamber İslam dininin 5 temel esası olduğunu belirtmiştir. Buna göre İslam'ın 5 şartını yazınız diyor. İlk önce sözlü olarak söyleyelim. Birincisi kelime-i şehadet getirmek. Nasıldı bu? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Birincisi bu. Kelime-i şehadet getirmek. Sonra namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Şimdi bunları yazalım. Altıncı soru, namaz çeşitlerini yazınız diyor. Namaz çeşitleri 3'e ayrılıyor. İlk olarak farz namazlar. Farz namazların özelliği nedir? Kılınması kesinlikle emredilen namazlardır. Nedir bunlar? Örnek verelim. Sabah namazı, öğlen namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı, ayrıca erkekler için cuma namazı, bunlar farzdır. Kimler kılacak peki? Aklı başında olan ve ergenlik çağını geçen her Müslüman bunları yapmak zorunda. Bu birincisi farz namazlar. İkincisi vacip namazlar var. Vacip namazlar şöyle: farz kadar açık ve kesin olmamakla beraber kılınması emredilen namazlar. Örnek verecek olursak mesela vitir namazı var. Ya da bayram namazları var. Hani kurban bayramı namazı, Ramazan bayramı namazı. Bunlar vacip namazlar. Üçüncü olarak da nafile namazlar var. Nedir bunlar? Peygamberimizin farz ve vacipler dışında kıldığı namazlar. Örnek verelim, işte farz namazların önünde veya ardından kıldığı sünnetler var. Sünnet namazlar var. Ya da geceleyin kalkıp kıldığı teheccüd namazı var. Ya da Ramazan ayında kıldığı teravih namazı var. Tabii Müslümanlar da peygamberimizi örnek aldıkları için, bizler de onu örnek aldığımız için nafile namazları kılmaya çalışıyoruz. Özellikle farz namazların önünde ya da arkasında ya da hem önünde hem de arkasında kılınan sünnet namazlarını kaçırmamaya çalışıyoruz. Şimdi bu söylediklerimizi yazalım. Yazılı çalışmamızın sonuna geldik. İnşallah tüm öğrenciler 100 alır diyorum. Sizlere her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.